Herkese merhabalar. Alkapıda yemek tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle son zamanların en çok tercih edilen tatlılarından biri olan San Sebastian Cheesecake yapacağız. Şimdi malzemeleri sayıyorum. 270 gram labne peyniri, 900 gram krem peynir, 375 gram şeker, 8 adet yumurta, 50 gram un, 600 gram krema. Öncelikle krem peynir, labne peynir ve şekerimizi mikserde homojen hale gelene kadar karıştıracağız. Şimdi krem peynirimizi döküyoruz. Ardından labne peynirimizi ekleyeceğiz. Şekeri eklemeden önce bu ikisini böyle birazcık karıştırıp ardından şeker ilave edeceğiz. Başlangıçta birinci ayarda başlıyoruz. Ardından birazcık hızlı bir şekilde çırpıp homojen hale getirmeye çalışıyoruz. Şimdi şekerimizi ilave edebiliriz. Peynirlerimiz ve şekerimiz güzel bir şekilde karıştı. Bundan sonraki aşamada makinemiz çalışırken yumurtalarımızı teker teker ilave edeceğiz. Evet, yumurtaları da karışımımızın içine ilave ettik. Ardından kremamızı ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Kremamızı da karışımımıza güzelce yedirdik. Ardından en son olarak unumuzu ekliyoruz ve karıştırıp tarifimizi bitiriyoruz. Şu anda Sebastian'ımız hazır. Bunu kalıba döküp fırınlama aşamamız kaldı sadece. Şimdi ona geçiyoruz. Harcımız hazır. Ben şimdi bunları kalıbımıza döküp fırınlayacağım. Siz evlerinizde bu tarz kalıp kullanabilirsiniz. Ben profesyonel mutfakta kullanılan kalıplardan kullanıyorum. Harcımızı boşaltıyoruz. Kalıbımıza aldığımız Sebastian'ımızı fırınlıyoruz. 230 derecede 25 dakika pişirdikten sonra 5 dakikada üzeri kızarsın diye 250 derecede pişireceğiz. Şimdi fırınlayalım.
Sebastian'ımızı fırından çıkardık. Bu şekilde bir kıvamı olması gerekiyor. Dinlendirip porsiyonlayacağız. Sebastian'ımızı fırından çıkardıktan sonra dinlendirdik ve içinin güzelce soğumasını sağladık. Bu şekilde siz de porsiyonlayarak ister çikolatalı sos ile isterseniz de sade bir şekilde servis edebilirsiniz. Afiyet olsun. Bu izlediğiniz Sebastian ve diğer tatlı tariflerimiz için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.